TÜRGÖK'ten Sesleniş.
Değerli arkadaş okurları, Haziran ayında Kurban Bayramımızı kutladık. Daha nicelerine tüm sevdiklerinizle beraber mutlu ve sağlıklı ulaşmanızı dileriz. Bu ay Babalar Günü de vardı. Tüm babaları ve babalık yapanları en içten dileklerimizle kutlarız. Haziran ayı sınavlarla dolu bir ay. Üyelerimize LGS ve YGS sınavlarında başarılar diler, yolları açık olsun deriz. Sınav sonuçlarını bizlerle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Bu aydan itibaren sıcaklar başlıyor. Yaz sezonu nedeniyle Temmuz ve Ağustos ayı sayılarımızı bir arada çıkartıyoruz. Şimdiden güzel bir yaz dileriz. Önümüzdeki ay buluşmak üzere, sağlıkla kalın.